A special fence is, özel bir fence yani tel örgü, is on the border, sınırda, between the US and Mexico. Meksika ve Amerika'nın sınırındaymış bu fence telleri. The fence is 4 meters high. 4 metre yüksekliğindeymiş bu fence telleri. Border Patrol yani sınır kontrolü, kontrol görevlileri watches the fence. Bu fence'leri takip eder. Yani izler. Many people, birçok insan, want to get over the fence. Yani bu fence'leri geçmek ister. Some people cannot get to the US. Bazı insanlar Amerika'ya ulaşamaz. US authorities yani Amerikan yetkilileri do not allow them. Onlara izin vermez. These people, bu insanlar, send their children. Çocuklarını gönderiyor to the US alone. Amerika'ya tek başına gönderiyorlar. It's a big problem. Bu büyük bir problem for the US, Amerika için. Hundreds of children, yüzlerce çocuk, and teenagers, genç, come every day. Her gün geliyor. The US does not have enough. Amerika'nın yeterli yok. Ne yok? Flats, daireler, apartments, yani tek kişilik stüdyo daireler, or houses, ev, for them, onlar için. Two people drop children. İki insan çocuğunu bırakıyor. Drop, damlamak, bırakmak. Over the fence, fence'lerin üstünden, last week, geçen hafta. The Border Patrol, sınır kontrol polisi, shows a video, bir video gösterir. About what happens, ne oldu ile alakalı. A person drops one child. Birisi bir çocuğunu bırakır. Fence'lerin arkasına bırakıyormuş. Then sonra he drops. O bırakır the second child. İkinci çocuğunu da. Both persons run away. İkisi de kaçar. The Border Patrol finds the children. Sınır kontrol polisi çocukları bulur. They are sister. Onlar kız kardeştir. They come from Ecuador. Onlar Ekvador'dan gelir. One girl is a toddler. Kızlardan birisi toddler'mış. Yani 2-3 yaşlarında. And one girl is a 5 years old. Diğeri de 5 yaşlarındaymış.